Orta Doğu'yla bitirelim. Yorulduk. Ha? Orta Doğu. Dinlemeyen var mı içinizde? Kemal falan dinlemedi herhalde.
Evet, Kemal da Fikret.
Kemal dinlemedi. Sen nereden dinledin? Büyük Ortadoğu şiirimi benim. Nerede dinledin? Bir tek Fikret mi dinledin?
Yok, dinlemedi abi, dinlemedi.
Fifi, ben sana evde okurum.
Biz dinlemedik.
Ben de dinlemedim.
Biz de dinlemedik.
Evet. Çok dinlemeyen var.
Oo, herkes geldi. Feridun ne yapıyorsun? Ne olacak bu Fener'in hali ya? <laughs>
Fener dünyayı yener. Avrupa'ya gelince fıs diye sürer. Fener yener, Avrupa'yı yine yener.
Fener alıyor. Olsun. Ya senin sevgilin herkesin sevgilisi olmak zorunda mı?
Değil mi?
Benim sevgilim Fenerbahçe, herkesin manitası olmak zorunda değil. Bu kadar. Sevgilim bana kızsa da, yenilse de, hata da yapsa benim sevgilim o ya. Herkesin takımı kendine. Çok klasik oldu ama doğrudur ya. Herkesin takımı kendine.
Sevmek hiçbir zaman özür dilememektir abi.
Ha?
Klasikler iyidir.
Lastikler iyi mi? Anlamadım ben.
Klasikler iyidir.
Ha, anlamadım. Ben de lastikler iyi dedim ya, ne oluyor dedim.
Ya Bridgestone 4 mevsim.
İskender, tüm sevgilerim içinde bir Galatasaray'ı unutamadım ya.
Ne güzel işte ya. Tabii ki yani ben şey yok işte Galatasaraylı olacağım, Fenerli olacağım falan.
Ama bu sene gene göreceğim ve gideceğim.
Herkes sevdiğini. Ha, ne güzel. Herkes sevdiği takımı tutsun.
Değil mi?
Bu kadar. Peki, Büyük Ortadoğu şiiriyle bitirelim bu işi.
Fenerbahçe olsa susalım, tamam mı?
Susalım. Evet, susalım.
Sen de geldin soyundun, son şiire yetiştin yani. En belalı şiire. Hadi bakalım. Bir kişi daha fazla olsalar atomun cinsiyetini görecekler. Emeğinle zaman sömürgeciliği girecek döngüye. Bakınız toplu katliamlar, altını ben çizdim faşizm tahterevallisi, çevirenin notu soykırımlar. Gedik köpek mamasıyla bebek maması aynı rafta satılıyor trinle bandımın marketlerinde. Ah kuzum, dondurulmuş bok kalmamış. Ama şekerim, doldurulmuş taze çocuk kafası var burada bu arada. Doktrinler, yasa dışı eylemler, telekulak ve Alzheimer ve Kyoto Sözleşmesi ve özel hayata benzeyen seralardan salınan gaz ve ıslak hamburger kokan şamantik osuruk ve bir cumhuriyeti bilmem kaç senede iç etmek ve hep yarım kalan savruk devrimlerle avunmak ve hep yarım kalan Savurup devrimlerle bir halkı savunmak ve 27 Ocak 1299 Fahrenheit'ı 23 Nisan 1920 santigrada çevirme telaşı, kıçımızı başımızı her dakika bayraklarla donatmak. Açık alınla çıkılan her savaştan yalnız dönmek eve. Eve dönebilmek, hatta dönek ve yalnız da olsan kendinle. Hey bak bebeğim, beni dinle. Marketler, İçtima için naylon sabahlarda plastik nöbetler tuttuğumuz. Tüm bunlar kasiyerin sikinde değil. Ha para üstü ha akşamüstü. Buzullar çözüldü. Penguenler, kutup ayıları, foklar örgütlenemiyormuş. Bana ne? Bir hayvan daha fazla olsalar atomun amını görecekler. Bir hayvan daha fazla olsalar nötronların sarkık şişko memelerini, protonların kalın damarlı yarraklarını görecekler. Oysa mikroskop gibi yürek, teleskop gibi akıl gerek. Oysa tüm bunlar, tüm bunlar oysa kasiyeri ilgilendirmiyor şekil 1'de anlatıldığı üzere. Ah bebeğim, üç şık var renklerine göre. A, B, D mavisi, beyazı, karışık kırmızıyla Pepsi mi? Her ideolojiye uyan mutlak kırmızısıyla Coca-Cola mı? Yoksa domuz yağı kullanılmayan kırmızısıyla Cola Turka mı? Tarihe karışan Akola'yı da sor, unutma canım. Ben gazoz alayım hayatım mümkünse Uludağ ya da Ankara. Aman aman daha daha erken kararır hava bu ülkede gitgide. Ay enerji içeceği sidik de kalmamış çükümde. En ne varsa en ne varsa finansal bedenimde. Akşama babacığım unutma Ülker getir diye senelerce getirdik, tahta oturttuk. Hep biriktirdiğimiz gizli kimliğimizi de. Tahammülsüzlük, kabullenememe, içine sindirememe ve milyonlarca insana hala masum gelen o linç denen afrodizyak kelime, anayasanın değiştirilemez maddelerinden biri ise eve dönerken fare zeri ve Ç portreli tişörtler almalı, Nazım almalı, kutsal kitap almalı, kredi kartı almalı, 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 hep hep almalı kasiyere göre. Made in West yahut made in fucking other countries. Bir komşum Yavuz Çetin dinliyor sabaha kadar. Diğer komşu sonuca ha ulaştı ulaşacak nükleer tanrı denemelerinde. Demedi deme. Hey bana bak, demedi deme. Tanrı mayındır, basma üstüne.
Muscle man ile Müslümanın kulağa hoş gelen didişmesinde incele sindirim sistemi direct or indirect hangi yönde mental faaliyette ve kudurmuş bir toplumu aşka karşı marşla aşılamak ve kudurmuş bir toplumu çırılçıplak bir ahlakla karşılamak ve kudurmuş bir toplumu beklentisizlikle en az 3 çocukla başkalaştırmak kasiyere göre made in home yahut handmade yahut işte el yapımı ev işi hangi dilde ne altsa hangi dilde dilin belini getirtmekteyse bakınız milliyetçilik altını ben çizdim din çevirenin notu gelenek görenek önünde tir tir titreme. Sana titreme diyorum. Hey bana bak bebeğim titreme. Tanrı mayındır asla tanrı mayın. Basma üstüne. Bir kişi daha fazla olsalar anamızı sikecekler düğünle dernekle. Ama sik denilen şey de konsantre bir şey, bedeli ağır bir şey. Kolesterolü ve şekeri yükseltiyor çok aşırı yenildiğinde. Korkma, sönmez bu şafaklarda üzen ancak yine de belleğimde kurttan kurt bir düşman var. Yepyeşilden daha beter, yeşil mi, yeşil mi endişe. Benim adım Küçük İskender, ben bir gayim. Ben bir anarşistim, sosyalist kökenli bir anarşistim. Çok güzel bir aşığım. Umarım bu gece buradaki bütün şairler, bütün dostlar da bu çerçeve dışında da ürünler vermiştir, sizi mutlu edecek. Hepsi çok güzeldi. Hepimiz toparlandık, bir araya geldik, delirdik. Çok güzel bir geceydi. Allah cezanızı versin. Biraz da İbrahim Tatlıses'lik yapayım. İyi ki vardınız. Önce bir kendinizi bir alkışlar mısınız? Şiir çok özel bir duygu değildir. Şiir sadece ifade etme biçimidir. Şiir bir bağırma biçimidir bazen. Bunu paylaştığım için sizlerle bu gece bütün burada katılan arkadaşlarla ve dinleyen arkadaşlarla çok mutluyum. Son 9 geceye doğru gidiyoruz. Geri sayım başladı. Hani 10, 9, 8 diye sayılır. 10. geceyi tamamladık. 9. geceye doğru gidiyoruz. Umarım hep beraber şu son 9 geceyi de benim adıma değil, bana bir katkısı tabii ki var sizleri burada gördükçe. Çünkü moderatörlük çok güzel bir duygu. Ama şu 9 geceyi de hele şu kültür şenliği, aman kültür başkenti yapılan yerde burada sürdürüp de daha kalabalık yaparsak yan yana çok daha sevineceğim.
Haftaya beraberiz. Bir yerde gitmiyoruz daha. Biramızı içeceğiz, içkimizi içeceğiz.